Hatay Vakıflar Bölge Müdürlüğü AFSIN ESHAB-I KEHF Külliyesi'ne sosyal tesis yapmak için ihaleye çıktı. İhaleye talipli çıkmadı. Konu hakkında açıklama yapan Afşin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bekir Sıtkıcan, yap işlet devret modeliyle yapılan ihaleye talep olmadığından dolayı ihale iptal edildiğini söyledi.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çok önemli bir ihale var idi. Bu ihale AFŞİN Ashab-ı Kehf Külliyesi'ndeki sosyal tesis projesinin hayata geçirilmesi idi. Bu ihale yapılmış olmasına rağmen talebin olmaması nedeniyle ihale iptal edildi. İhalenin şekli yap, işlet, devret modeliyle yapıldığı için kırk dokuz yıllığına kiralanması şekilde idi. Bununla ilgili girişimcilerin talep etmemesinden dolayı ihale iptal edildi. E, tabii bölgedeki yetkililerimizin, özellikle e, siyasilerimizin e, geçmişte sağ olsunlar e, destekleri oldu. Nevzat Bakdil e, Bey'in, diğer vekillerimizin, e, şu anda Mahir Bey'in e, burayla ilgili gerçekten ilgilendiklerini biz biliyoruz. Ama bu ilgilenmelerini özellikle bir adım daha ileriye götürmelerini istiyorum. Yani burada e, Ashab-ı Kehf'e gerçek e, önemin, e, katkının sağlanmasını e, istiyoruz. E, ya bu ihale şeklinin e, değiştirilmesi e, lazım. E, TÜRSAB zaten potansiyel, biz buraya talibiz e, dediler. E, böyle bir fırsatın da kaçırılmamasını e, istiyorum.